İstanbul halkının menfaatine olan bütün konularda grup olarak olumlu tavır alabilmek, Millet İttifakı ruhuyla e, belediye başkanımızın yanında olmak. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bizim için bir okul. E, burada yaptığımız çalışmaları iyi analiz ediyoruz. İstanbul'un menfaatine olanları kabul ediyoruz, menfaatine olmayanları da kabul etmiyoruz. Fakat ne kadar etkili oluyor diye soracak olursanız, e, mecliste iki ittifak var. Millet ve Cumhur İttifakı olarak ikiye ayrılıyor. Sayısal çoğunluğumuz olmadığı için e, Cumhur İttifakı e, ne istiyorsa bunları geçirebiliyor. E, dolayısıyla bizim hedeflerimiz İstanbul'da yaşayan on altı milyon İstanbul'un menfaatine olan kararları desteklemek. İstanbul'dan başlayacak olursak en büyük problemlerden bir tanesi deprem maalesef. Son gündem deprem, işsizlik, ulaşım. En büyük problemlerimiz bunlar. Kent yoksulluğu büyük problem. Sıralayacak olursak depremi öncelikli hale getirebiliriz. Eğitimi de ülkenin en büyük problemi olarak öne alabiliriz. Ülkenin en büyük problemi eğitim. Özellikle son on sekiz yıldır eğitim sürekli geriye giden bir halde. Çünkü eğitimle sorunu olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Eğitilmiş insanla sorunları var bu iktidarın. Çünkü eğitilmiş insandan korkuyorlar. Sorgulayan, analiz eden insanlardan korkuyorlar. Bu konuyla alakalı hem bir bakanları eğitim seviyesi arttıkça oylarımız düşüyor dedi. Hem de bir YÖK Başkan Yardımcısı maalesef ki şöyle söyledi. Mümkünse hiç okumamış insanların ferasetine güveniyoruz dedi. O yüzden ülkede eğitim sürekli geriye gidiyor. Eğitim konusu yeniden ele alınması gerekiyor. Bu iktidarın değişiminden sonraki en büyük mücadele eğitimle olacaktır. iki bin yirmi bir bütçesinin en dikkat çekici ayrıntısı AK Parti döneminden devam eden borçlar. Bunlar bütçenin dörtte birini e, kapsıyor. Bir diğer konu bütçenin üçte birinin yatırıma aktarılıyor olması. Yani İstanbul'un menfaati, İstanbullu'nun menfaatine aktarılıyor olması ama borç yükü çok ağır. Ee, diğer önemli konulardan bir tanesi de borçlanma kalemi. Bütçede yaklaşık e, yine e, üç buçuk dört milyar civarında bir bütçe açığı e, öngörülüyor. E, gerçekleşme oranı ne olur bilemiyoruz. Pandeminin etkisi çok fazla. Dolayısıyla borçlanma yetkileri bütçede, bütçe oy birliğiyle geçti. Bütçede bu borçlanma rakamları da olmasına rağmen Cumhur İttifakı, AK Parti özellikle bu konuda çok e, sıkıştırıyor belediyenin çalışmalarını. E, Toptan bir borçlanma yetkisi yerine küçük küçük borçlanma rakamlarıyla borçlanma yetkisi veriyor. Bu da belediyenin sırtında ciddi bir yük oluşturuyor. Neden oluşturuyor? Özellikle geçen seneki borçlanma iki nokta üç milyarlık e, borçlanma yetkisinin zamanında verilmemesi toplamda yüz doksan iki milyon lira bir faiz yüküyle karşı karşıya bıraktı belediyemizi. E, o yüzden borçlanma yetkileri e, taksit taksit vermeye devam edecekler. Çünkü AK Parti grubunun hedefi Ekrem İmamoğlu'nun başarısız olması. Bakın şu hizmetler aksıyor diye e, siyaset yapıyorlar. Siyaseten e, karar veriyorlar. İstanbul'un e, umurlarında değil. Ondan sonra kürsüye çıkıp bunları e, aleni bir şekilde yalan yanlış anlatmaya çalışıyorlar. Ben de tabii sert mukabele yapıyorum. Gerçekleri anlatmadıklarını söylediğim için sürekli sorun yaşıyoruz kendileriyle. Tartışma sürekli var. E, meclisin çalışma sistemi aslında çok düzenli bir sistemken e, meclis ilk defa dört partili bir hale geldi. E, geçmiş dönem iki partili bir haldeydi. Her ne kadar dört partili haldeyse e, yine iki ittifak var bu dönem. Cumhur ve Millet İttifakı. E, tartışmalar e, özellikle AK Parti grubunun e, konulara kendi özgür iradeleriyle meclis üyelerinin cevap, cevap verememesinden kaynaklanıyor. Yani konuşacakları konuyu bile muhakkak icazet alarak konuşuyorlar. Bizim öyle bir problemimiz yok. Benim konuşma metnimi ne il başkanım ister ne genel başkanım ister. Ben tamamen kendi özgür irademle, parti politikalarımla çıkıyor, konuşuyorum. Meclisin e, en büyük problemlerinden bir tanesi de e, sistemin yürümesini engelleme üzerine kurulu Cumhur İttifakı özellikle. E, meramımızı anlatıyoruz. Bu biraz rahatsızlık yaratıyor. E, o yüzden en büyük problemi e, Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili ile yaşıyorum. E, mesela bugün bir toplantı vardı. E, Sayın Göksu benim olduğum toplantılara katılmama kararı aldı. Bir de böyle bir e, çocukça bir tavırla karşı karşıyayız. E, benim olduğum ortamda bulunma, bulunmak istemediğini kendisi e, beyan etti. Ben de Sayın Başkan'a söyledim ki ben süreçleri tıkamak istemem. Ben söyleyeceklerimi yine söylerim. Siz kendisiyle toplantınızı yapın. Daha sonra bana anlatırsınız. Biz bu konuda belediyenin işleri yürüsün derdindeyiz. Ee, Sayın Göksu'nun böyle çocukça bir kaprisine ben kaprise cevap vermem. Biz devlet adamı ciddiyetiyle konuları yorumluyoruz. Dolayısıyla AK Parti grubunun meclisteki e, üslubu tamamen e, Kendi iradelerini ortaya koyamamalarından kaynaklanıyor. Hiçbir şeye kendileri karar veremiyor. Yani grup kararı alınıyor birçok e, konuda ve onlara gelen mesajlara göre evet veya hayır diyebiliyorlar. Kendi iradeleriyle cevap verme durumları maalesef yok. Covid'le mücadelede hükümetin verdiği tek doğru bilgi İBAN bilgisiydi. En doğru onu verdiler. Para yirmi altı karakterle düzgün gidiyor. Tabii o da gerekli. Bu tamamen bir ironi yaptık aslında. Konu çok kötü. Ee, Sayın İmamoğlu her gün beyanatlar veriyor. Doğru bilgi verilmiyor. Özel hastanelerde daha yer bulunamazken insanlar toplu taşımayla evlerine gidiyor. Bunlar denetlenemiyor. Ee, Mezarlıklar Daire Başkanlığı ile sürekli ir, e, irtibat halindeyiz. Ve açıklanan rakamların yaklaşık iki katı kadar ölümün İstanbul'da olduğunu biz görünce bir soru önergesi verme gereği hissettik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki İYİ Parti grubu olarak soru önergemizi başkanlık makamına verdik. AK Parti grubu vermiş olduğumuz bu önergenin ne olduğunu ilk başta anlayamadı. Onlar da oy verdiler. Oy birliğiyle başkanlık makamına havale edildi. Ve e, Ekrem Bey de, belediye başkanımız da konuyla ilgili açıklamalar yapmaya başladı. E, bizde açıklanan elli, İstanbul'da defin e, yapılan yüzlerin üzeri. E, arada elli altmışlık farklar olmaya başladı. Şu an bakıyoruz dört yüz ellilere İstanbul'daki e, ölüm sayıları çıkmış. Bakın o vermiş olduğumuz soru önergesiyle Sayın Başkan'ın konunun üzerine gitmesiyle dün ilk kez ülkemizde gerçek vaka sayıları açıklandı. Ve Avrupa'da birinci duruma çıktı ülkedeki Covid oranları. Emin olun e, semptom gösteren göstermeyen, ben bu sayının da çok daha üzerinde olabileceğini tahmin ediyorum. Ülkenin çok acilen bu tedbirlerle e, ülkenin bir kapanışa girmesi lazım. Bir iki haftalık minimum bir karantina sürecine girmesi lazım. Bundan sonra çok daha kötü günler bizleri bekliyor olacak. E, maalesef dün itibariyle bu veriler gerçek e, açıklanmaya başlandı. Bakalım ölüm oranları ile ilgili ne yapacaklar? dört yüz ellilere çıkan günlük e, İstanbul'da cenaze hizmetleri var. Bakın dün daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cenaze Mezarlıklar Daire Başkanlığı personel alım ilanına çıktı. Gassal ve imam alımlarına çıktılar. Durum apaçık ortada. Bu verileri hükümet e, Büyükşehir Belediyesi'ne neden saklar? Kanal İstanbul bizim için üzerine durulmaya değmeyecek, yapmaya bu iktidarın ömrü yetmeyecek bir proje. E, rafa kalkar yakında. Çünkü ülke ciddi bir ekonomik darboğazda. Artık satacak hiçbir şeysi kalmamış ülkenin. yüz otuz milyar doları dövizi düşürecek diye harcadılar. Bugün ellerinde tek bir argüman kaldı: faiz artırımı. Öyle bir hale geldi ki ülke, faiz enflasyon neticesidir diye bir teori ortaya attı Sayın Cumhurbaşkanı. Emin olun Bu teoriyi İktisat yüz bir dersi almış bir öğrenci üniversitede söylese hoca onu camdan atardı maalesef. Bu konu, bu konuyla alakalı e, ekonomi hocalarının ekseriyeti tek kelime dahi edemedi. Ama artık konuşma zamanı geldi. Bu teoriler çöktü. Madem o teori gerçekti, o zaman niye faizi arttırmaya kalktınız? Geçmiş dönem Büyükşehir Belediyesi AK Parti'deydi. İlçe belediyelerinin de yirmi beş tanesi AK Parti'deydi. O dönem Büyükşehir Belediyesi'nin ilçe belediyelerine yapmış olduğu yatırımlar, bu yatırımların birçoğunu bu dönem Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettikten sonra AK Partili meclis üyeleri ilçe belediyelerine tahsis edilmesi yönünde e, teklifler getirdiler ve bunları meclisten geçirdiler, komisyonlardan geçirdiler ve kabul edildi bunlar. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin amblemini bilirsiniz. Camili, minareli, kubbeli amblemi. Gördükleri her yeri istediler. İlçe belediyeleri yıllarca yattı. Büyükşehir'in yaptığı yatırımlarla götürdüler işleri. Bugün artık öyle bir noktaya geldiler ki artık hizmet edecek durumları kalmadı. En son bu Kasım Meclisi'nde döküm sahaları ile ilgili bir teklif getirdiler. Duyunca şaşırdım. Daha önce hiç olmayan bir şey getirdiler. Bu yirmi beş yıldır aklınıza gelmedi mi? Çünkü gelirleri kesildi. Döküm alanları ile ilgili dediler ki yüzde üçlük büyükşehir payını yüzde beşe çıkaralım. Aynı zamanda hangi alanda bu döküm sahası varsa oralı, oradaki ilçe belediyelerinde yüzde beş aktarılsın. Yani yüzde onluk bir belediye payı getirilsin dediler. Şimdi döküm sahalarının hepsi AK Partili belediyelerde. Bir tanesi M H P. Silivri, Çatalca, Avrupa yakasında bunlar yoğun. Ee, Eyüp, Arnavutköy, ondan sonra Anadolu yakasında Şile bölgeleri döküm alanları ve bunların hepsi AK Partili belediyeler. Oradan da o belediyelere yüzde beş aktarılsın diye bir konu getirdiler. Yaklaşık iki yıldır komisyonda bekleyen dosyalar var döküm sahaları ile ilgili. En son e, Cumhuriyet Halk Partili e, meclis üyesi Ülke Hanım, avukat Ülke Hanım, Anadolu yakasında on günlük döküm alanı kaldığını söyledi. Çünkü AK Partili Büyükşehir Belediyesi iki senedir yattığı için, metroları durdurdukları için artık o metrolardan çıkacak e, harfiyatı dökecek alan kalmadı. Ve bunları komisyonlardan geçirmiyorlar. Maksat belediyeyi sıkıştırmak, çalışmasını engellemek.